Chelsea kulübü, Raheem Sterling'i kiralamaya hazır. Hatta maaşının yarısını da karşılayacaklar. Beşiktaş'ın yakın takip ettiği oyuncu için başka kulüplerde ilgi göstermeye başladı. Enzo Maresca'nın planlarında yer kalmayan İngiliz Raheem Sterling, yaz transfer dönemi kapanmadan Chelsea'den ayrılmaya mecbur gözüküyor. Birkaç gün önce adı Bayer Leverkusen ile anılan kanat oyuncusu, şimdi de Daily Mirror'ın haberine göre Fulham ve Napoli'de teklif yapacak. Sterling düşüşte. Kariyerinin başlarında bazı yüksek bütçeli transferlerde önemli bir rol oynayan Sterling, son zamanlarda düşüş dönemine girdi ve zaman zaman gözde bir oyuncu olduğu İngiltere kadrosundaki yerini kaybetti, 82 maçta forma giydi, ancak sonuncusu 2022'deydi. Forvet oyuncusu geçen sezon Arsenal'de kiralık olarak forma giydi ve 28 resmi maça çıkarak 1 gol ve 5 asist yaptı.